Efendim, hoş geldin ya şehri Ramazan. Bu videomuza da böyle başlamış olalım. Ramazan ayı başlıyor. Bugün ayın on üçü. on üç Nisan iki bin yirmi bir. Bu akşamdan itibaren sahura kalkılacak ve bir aylık Ramazan maceramız başlayacak inşallah. Ramazan ayının ilk on günü rahmet, ondan sonra bereket, sonra mağfiret diye adlandırılır. Yani e, Rahman ve Rahim tecellileri. Önce Rahman hepsini kapsıyor bir ayı. İkinci on günlük dönemde Rahman'la Rahim'in birleştiği yer ve üçüncü on günlük dönemde de Rahim'in ağırlıklı olduğu yer. Yani mağfiret, Allah'ın affı, Rahim yani ahirette karşılaşacağımız tecellileri buradan oluşturmak. Şimdi bu aya bir senelik daha önceki Ramazan'dan yani bin dört yüz kırk iki, bu sene bin dört yüz kırk üçüncü Ramazan'dayız. Geldik. Şimdi bu arada dünyada da çok gelişmeler oldu. Ülkemizde de oldu. Yani en başta koronavirüsle başladı diğer Ramazan ve koronavirüsün etkisi altında devam etti. Hala koronavirüs devam ediyor. Dünyada genel olarak bazen artma bazen azalma trendleri olmasına rağmen genel olarak aşıların yapılmasıyla hemen hemen kontrol altına alınmaya başlandı gibi görünüyor. Ülkemizde de aşılar biraz e, yavaş olduğu için bir artış trendine girdi bugünlerde. Yani elli binli rakamlara geldi. Ama aşıların hızlanmasıyla birlikte ben bunun hızla düşeceğini düşünüyorum. İnşallah bu Ramazan biraz da gayret ediyoruz. Daha fazla ilişkilerimizi de azaltarak, yani koronavirüs tedbirlerine dikkat ederek inşallah Ramazan'dan sonra bayram dönemiyle birlikte bir rahatlama oluşacaktır diye düşünüyorum. Bu arada ne oldu? İzmir'de deprem oldu. Bir, birçok depremler oldu dünya üzerinde. Yanardağ patlamaları oldu. Amerika'da seçimler oldu. Bir e, trend değişimi var gibi görünüyor. Ama dünya dünyanın gittiği yöne uygun mu? Amerika başkanlık seçimlerinin sonuçları, yoksa tam tersine bir kırılma şeklinde mi oldu? Yani grafikte bir kırılma var ve bu kırılmadan tekrar devam edecek mi? Ona bakacağız. <clears throat> Çünkü Amerika'ya yeni seçilen Başkan Biden'ın yapmak istediklerini e, pek yapabileceğini zannetmiyorum. Çünkü burada çok büyük bir şey e, ortaya koyuyor. Yani öyle bir şey ki en son duyduğumda e, kendi ülkesindeki vergilerin arttırılması yoluyla, çünkü para basarak artık bir yere geldiğini ve bunun enflasyonu fırlatacağını, yukarıya çıkartacağını düşündüğü için bunu vergileri yükselterek yapmak istediğini anlıyoruz. Fakat vergileri yükselttiği zaman da Amerika'dan birçok şirketin dünyanın başka yerlerine kaçacağını bildiği için bu vergi yükseltmesini bütün dünyada uygulamak istediğine ait bazı bilgiler de geliyor. Bunu nasıl başarabilir? Başka ülkelere sen de vergini yükselt, ben yükseltiyorum, benden sana yatırımcılar kaçmasın, onun için sen de vergini yükselt demesi çok saçma bir şey gibi geldi bana. Bunu başarabileceğini zannetmiyorum. Yani burada ekonomide büyük bir tıkanık, tıkanmışlık var gibi görünüyor. Ve bunu Amerika'nın nasıl aşacağını e, şu anda belirsiz görünüyor. Amerika'nın bunu aşmasının bir tek yolu var. Yani e, faizleri, yani dolara verdiği faizi şu andaki seviyesinin üstüne çıkartması lazım. Çünkü enflasyon yukarıya çıkıyor. Yani enflasyonu yukarıya çıkartması e, faizlerle anca dengelenebilir. E, faizleri de çıkartmak istemiyorlar çünkü piyasa tıkanacak. E, bu, bu seviyede ne olacak? Yani bu şekilde giderse, faizler düşük, enflasyon yüksek giderse buradan kaçan para borsalarda da büyük bir darbeye sebep olabilir. Amerikan borsasında başlayan gelişmeler dünya borsalarına vurabilir. Ve buradan büyük miktarlarda para altın, gümüş, bitcoin gibi şeylere, emtialara kaçacak. Yani bitcoin emtia değil ama o da onlarla aynı kategoride anıldığı için buradan büyük bir fiyat artışı, yani enflasyonun dengelenmesi gerekir. Ve bu metallerle bunların dengeleneceğini zannediyorum ben. Burada bir çıkış yolu arıyorlar ama bunu nasıl bir çıkış yolu bulacaklar daha bu konu belirsiz. Bu ekonomik daralmanın, dünya üzerindeki bu sıkışmışlığın ülkemize de etkisi olacağı anlaşılıyor. Ama ülkemizde de birçok daha fazla problem çıkartacak olaylar oluyor. En son amirallerin bildirisi, işte bir açıklama yaptılar ve bu açıklama acaba fikir özgürlüğü müydü yoksa darbe miydi diye şu anda hala tartışılmaya devam ediyor. Böyle Ramazan'a böyle iç içe hem dünyada hem Türkiye'de e, kargaşa oluşturmaya meyilli olan olaylarla giriyoruz. İnşallah e, Ramazan e, bütün bunların hepsinin e, bir e, yola girmesiyle, bir çözüme kavuşmasıyla, e, Allah'ın lütfuyla inşallah e, yaşanır ve biter ve önümüz açılır hem Türkiye hem dünya olarak inşallah diye umut ediyorum ben de. Ramazan'da Tabii sağlıklı olanlar oruçlarını tutacaklar inşallah. Sağlıklı olmayanlardan da gücü yetenler oruçlarının karşılığındaki diyeti verirler. Veremeyenler de Allah'ın affına sığınarak devam ederler. İnşallah namazlarımızı kılacağız, oruçlarımızı tutacağız, zikirlerimizi yapacağız. Ve Ramazan ilk on gününde peygamberlerin dualarının sonuna ekledikleri ve ente erhamur rahimin. Bu Enbiya suresinde geçiyor. Peygamber duaları ile ilgili bir bölüm var. Yecüc Mecüc ile ilgili sayfanın hemen karşısında Enbiya suresinde. Peygamberler dualarının sonuna hep ve ente erhamur rahimin, yani sensin merhametlilerin en merhametlisi olarak dua ettikten sonra bununla bitirmişler. Bu hem aynı zamanda bir zikir, bir şükür, dualarının sonuna eklenen kalıp bir cümle olarak bize Kur'an-ı Kerim ayetlerinde peygamber dualarının sonuna ekledikleri bölümlerle bildirilmiş. İnşallah buna da ilk on günde bunu zikredelim. Benim daha önceden yazmış olduğum bir kitap vardı. Ramazan'da gün gün hangi zikirler yapılabilir diye. Oradan da inşallah takip edilebilir. Ee, zikirlerimizi yapacağız, dualarımızı yapacağız. Ee, bayram gelince inşallah rahat bir ortam olur ve herkes aileleriyle yüz yüze görüşme imkanı bulur diye ümit ediyorum. Ama bulamasa bile yine telefonlarla Ramazan içinde de bayramda da arayarak büyüklerimizin gönlünü alacağız inşallah. Ülkemizin e, güzel bir ortama hem ekonomik açıdan hem siyasi açıdan kargaşaların bittiği güzel bir ortama kavuşması için dua edelim. Kendimiz için, ailemiz için, etrafımızdaki insanlar için inşallah dualarımızı edelim. Ve e, güzel bir Ramazan geçirmemizi e, dileyerek e, dünyadaki bu kargaşaların da sulha ermesini, e, bir yola oturmasını dileyerek inşallah bu e, koronavirüsten kurtulmayı dileyerek, koronavirüs belirli amaçlarla çıkartılmış bir e, biyolojik e, harp ajanıysa bunu da çıkartanlara Allah'ın fırsat vermemesini dileyerek inşallah dualarımıza bunları da katarak dualar edelim. Ee, inşallah güzel günler olur ve bundan sonraki Ramazanlar daha rahat, daha güzel günler şeklinde cereyan eder diye dua ediyorum ben de. Herkesin bin dört yüz kırk üç Ramazan'ını kutluyorum ve herkese selamlarımı gönderiyorum. İnşallah güzel günler olacaktır diye düşünüyorum. Bütün dünyanın güzel günlere, insanlığın güzel günlere ulaşması niyetiyle dualarımızı edelim. E, sabırla bekleyelim. E, Asr suresinde insanlığın çok e, hüsran dolu günleri olacağı ve bunlara anca iman edip salih amel işleyenlerin Hakkı yani gerçekleri ve sabrı tavsiye edenlerin bunları atlatabileceği hem dünyada hem de ahirette bunun güzel karşılığını görebileceği anlatılıyor. İnşallah Asr suresini de bol bol okuyalım. Namazlarımızda Fatiha'dan sonra okuyabiliriz. Hem manasına odaklanarak okursak Asr suresi inşallah bize etki edip önümüzü de açacaktır. Ee, Asr suresini bol bol okumayı da tavsiye ediyorum. Yani e, insanlık hüsrandadır. Sadece iman edip salih amel işleyenler, hakkı ve sabrı birbirine tavsiye edenler bu hüsrandan kurtulacaklardır inşallah. Hepinize selamlar gönderiyorum. Her şey gönlünüzce olsun inşallah.